Çorum'da içme suyu havzasına yapılan çok sayıda kaçak yapı için yıkım kararı alındı. Yıkım için gelen ekipler yapıların boşaltılması için 10 günlük ek süre vererek alandan ayrıldı. Kentin içme suyunun sağlandığı Çomar Baraj Havzası'nda inşa edilen çok sayıda kaçak yapı için belediye tarafından yıkım kararı alındı. Belediyenin kaçak yapı sahiplerine tebligatlarının ardından yıkım ekipleri zabıta ve polis eşliğinde alana geldi. Belediye çalışanları bazı yapılardaki eşyaları boşalttı. Bu sırada belediye görevlileriyle bazı kaçak yapı sahipleri arasında tartışma yaşandı.
Gel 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 gel.
Madem ruhsatı vermiyorsun, her zaman da diyorum basın aç, biraz da ben konuşayım. Madem ruhsat vermiyorsun burada, 301 metre, 301 metre böldürmeyeceksin buraları. Hem 20 milyar bana ceza keseceksin, hem evimi yıkacaksın. Yok öyle bir dünya.
Benden öncekiler de araştırdı.
Bak abicim süreç, bak Allah izin ederse süreç hukuki ve hukuka uygun, mevzuata uygun bir şekilde devam edecek.
Başkanım benden öncekiler de araştırdı. Tamam. Olmaz olmaz başkanım.
Bakalım nasip inşallah.
Ben 20 sene öncedir buradayım.
Ya siz zaten
Eyvallah.
Benim bağım burada var.
Tamam.
Bak oralara geldiniz yıkamadım.
Eyvallah.
Çünkü bunlar da yıkmayacağınız. Başkanım.
Bakalım, bir bakalım, tamam, biraz müsaade.
Daha müsaade ediyorum ama bunlar yıkıldıktan sonra olmaz ki başkanım.
Biraz müsaade, tamam. Bakalım. Ben size saygısızlık etmiyorum.
tam biz de size etmiyoruz başkanım, bak farkındaysanız.
Saygısızlık ama kişiler üzerinden gitmemize gerek yok. Burasının kaçak olduğu belli. Siz de buradaki arkadaşlar sen bilmiyorsan, öteki bilmiyorsa diğerleri biliyor.
Bura ilk yapılan yer değil.
Burası kaçak.
Bak bura en son yapılan yeri ilk yıkıyorsunuz.
Ya arkadaşlar burada süreç devam edecek, tamam mı? Su havzasında Çomar Barajı'nın ne kadar önemli olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Çomar Barajı'nın etrafındaki su havzasına yapılan işlemler yasak.
Genel mi yasak
Sadece bunu.
Tamam, senin yasağını kabul ediyorum.
başkanım? Her yer mi yasak?
Genel.
Şimdi yapılanlarla ilgili, yapı kayıt belgesi olmayanlarla ilgili de süreç devam edecek. Tamam. Size söyleyebileceğimiz bu.
Müdürüm,
Şimdi burayı niye parsel ettiniz? Niye müsaade ettiniz? Önce ne?
Biz parsel etmedik.
ya
Siz parsel etmediniz de parselleyene niye parsel ettiniz?
Biz parsel etmedik. Parsel farkında olduğumuz burada işlemler yapılıyor. Şu anda da bundan sonra da işlemler devam edecek. Tamam. Bu adamın olduğu hiçbirinize tanımam etmem.
Yok yani bu
Tamam mı?
müdürüm, özür diliyorum bir dakika.
önceki yapılaşmalar yıkılmıyor da niye ilk öncekiler yıkılıyor? Biz onu anlamadık yani.
Benim orası prefabrik.
Tamam.
Ver bugün müsaade de yıkma da götüreyim.
Olur. Götür. Sıkıntı yok. Al çatısını.
Götüreyim.
Al çatısını. Tamam.
He.
Al çatısını şimdi. Ondan sonra yarın da gel vincinen götür. Sıkıntı yok.
Tamam.
Tamam mı?
Ben götüreceğim abi, ben çiftliğime kurum.
Problem yok. Götür. Sıkıntı yok.
Yarın bir gün birine satarım belki.
Ay, ben de onu söyledim. Ben de onu söylüyorum. İnsanlar burada kendileri yıkma iradelerini gösterecekler. Biz onlara da yardımcı olacağız. Geçen hafta yazılı olarak müracaat edip biz yıkacağız.
Abi vallahi gelmedi diyor tebligatına, gelmiyor.
Başkanım bize belge gelmedi ki, yazılı müracaat et
Belki isim.
Gelmiyor.
diyorsun sen bize. Bize belge gelmedi.
Bakın.
Bizde belge yok.
Bakın geçen hafta beni buraya size
11 milyar ceza yediğimi 3 gün önce öğrendim ben.
tamam ayın 11'ine kadar saat 10'a kadar size müsaade. Tamam mı?
Belediyemiz olarak biz sizin yanınızdayız, düşmanınız değiliz. Lütfen bunu böyle şahsi olarak algılamayın. Elimizden geldiğince de bu bölgede yasanın müsaade ettiği, mevzuatın müsaade ettiği ölçüde biz burada bu sürece devam edeceğiz. Lütfen. Yani burada gelip de başınızı sokacak bir yer yapmanızı anlayışla karşılıyoruz ama burası su havzası. Lütfen bunu bilin. Bugün yapı maliklerine vermiş olduğumuz sürenin dolması üzerine yıkım mahalline geldik. Yıkım kararını, encümen kararını icra etmek üzere geldik. Burada gelişen durumda yapı maliklerinin kendilerinin kaçak yapılarını yıkmak için süre istemesi üzerine belediye olarak vatandaşlarımıza istedikleri bu süreyi kendilerine verdik. Süreç içerisinde vatandaşlarımız kendileri yıkacaklarını beyan ettiler. Burası bulunduğumuz alan şehre su sağlayan önemli havzalardan bir tanesi. Son yıllarda yaşamış olduğumuz, şehrimizin yaşamış olduğu ciddi kuraklık nedeniyle buradaki Çomar Barajı'ndaki suyun da önemli olduğu ortaya çıktı. Biz geçen sene en son noktasına kadar buradan şehrimize içme suyu teminini sağladık. Şu anda da en son yağan yağışlarla birlikte Çomar Barajımız yine inşallah eski günlerine kavuşacak gibi görünüyor. Şu anda ciddi bir su toplanması da olmuş durumda. Burası şehrimiz açısından, şehrimizin geleceği açısından ve su yönetimi açısından gözden çıkartılabilecek bir yer değil. O yüzden bu bölgede süreçleri devam edenlerle birlikte kaçak yapılaşmaya müsaade etmemiz söz konusu değil. Hem burası hem de şehrimizin diğer yerleriyle ilgili yasal mevzuatın ve hukukun el verdiği ölçüde kaçak yapılarla mücadele etmeye devam edeceğiz.
Araba yok. Yok. Öyle benim de araba. O nerede? Başkan Kemal Barajı.